Vandita, bunlarda meyve var, yıkayıp tabaklara koyarsın.
Abi benim ellerim kirli şu anda, alamam.
Vandu, ben aşağı iniyorum. Çocuklar gelecek, çok işimiz var.
Ne? Kim içeri girebileceğini söyledi sana? Kim bunlara dokunabileceğini söyledi? Söylesene. Vandita, içeri girmesine neden izin verdin? Neden eşyalarımıza dokunuyor? Bizim evimizdeki hiçbir eşyaya dokunmayacaksın. Sen bu evin bir ferdi değilsin, tamam mı? Sen oğlumu öldürdün. Mutluluğumuzu bitirdin. Bu kadarı yetmez mi? Ne yardımına ihtiyacımız var ne de sana. Çık dışarı hadi. Anlamıyor musun beni? Dışarı diyorum. Çık dedim sana.
Anne!
Sözümü dinle, çık dışarı, çık.
Savita, Savita,
Bir daha da içeri girme.
Savita, Savita, Savita ne yapıyorsun? Sen de biliyorsun ki polise bizi Archana değil, Mancu şikayet etti.
Umrumda değil Damador. Archana ya da Mancu. Benim için hepsi aynı. Ne dersen de. Ama bu sefil ailenin sefil kızı yüzünden bu kadar acı çekiyoruz. Manav'ın hayatına girmemiş olsaydı şu an bu halde olmazdık. Sakın bir daha içeri geleyim deme. Yoksa neler yapabileceğimi biliyorsun. Sakın beni sinirlendireyim deme. Buradan kalkma. Ben aşağı gidiyorum. Geliyor musun? Oğlunun doğum gününe geliyor musun? Sen Saçi'nin babası değil misin?
Hey! Ben aile ilişkilerinin ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Bir taraftan benim aşağı inip babalık yapmamı bekliyorsun. Diğer taraftan Archana'nın gelip kız kardeşlik...
Aa, yeter!
Ne Saçın onun abisiydi ne o onun kardeşi. Anladın mı? Uyarayım. Sakın onu aşağı indirmeye kalkışma. Neler yaparım biliyorsun. Kötü tarafımı göstermek zorunda bırakma.
Baba, sen, sen aşağı in. Ailenle olmalısın baba. Benim, benim gelmemin hiçbir önemi yok zaten. Baba, Saçın, Saçın bizi izliyor olmalı. Onun için yap bunu. Hepinizi bir arada gördüğü zaman çok mutlu olacaktır baba. Lütfen hadi in aşağı şimdi.
Tamam. İniyorum kızım. Merak etme ama. Hep senin yaptığın tatlıları alacağım.
Varşa,
Anne, ablam dışarı çıktı. Ne istiyorsun?
babanı sebze almaya gönderdim. Hala gelmedi, onu merak ettim. Ben katmerleri pişirdim. Varşa geldiğinde yemeği yapmasını söyle. Sen de yemek yiyip okuluna git, tamam mı?
Peki sen nereye gidiyorsun?
Manav'ın evine. Arçu'yu göreceğim.
Anne, peki ya Manav'ın annesi sinirlenip seni evden kovarsa?
İstediğini söyleyebilir. Ben bunu göze aldım. Arçu'yu görmeye kararlıyım. Arçu'yla konuşmam gerek kızım. Bu yüzden gidiyorum. Arçu hislerini sadece benimle paylaşır. Ah, onu dinlemeliyim.
Anne, ben de gelebilir miyim?
Hayır hayır. Tek başıma gideceğim. Sen endişelenme, sorun çıkmayacak. Tamam mı?
İnanılmaz. Sen Manav'ın karısısın, bu evin gelinisin ve seni burada bırakıyorlar. Şiravani'ye bak. Manav'la birlikte çocuklara yemek dağıtıyor. Neler oluyor Archana?
Hiçbir şey. Yoğun bir gün. Mutfakta hala çok iş var ve birinin başında durması gerekiyordu. Ben de bu yüzden aşağı inmedim işte. Aramızda bir sorun olduğundan değil yani.
Arçu.
Anne?
Bir dakika.
Merhaba Soluçana. Hangi rüzgar attı böyle? Seni davet ettiğimi hatırlamıyorum. Yoksa kızın mı davet etti?
Kimse davet etmedi. Sadece...
Anlıyorum. Davetsiz bir misafirsin. Harika. Bir kız ve annesi ancak bu kadar benziyor. Davet edilmedikleri yere çekinmeden geliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.